Ben de izleyeceğim.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Kaan. Bugün sizlerle beraber Freddy Freddy dört oynuyoruz. Ee, ilk defa oynuyorum. Oyun nasıl bilmiyorum ama bir saat gece bir diyor. Evet, şimdi oraya gidiyoruz. Halıda bak sürünleniyor herhalde. Abicim bir şey mi çıkacak buradan? Burası karanlık. E Flash. Flash door. Aç kapıyı hadi bakalım sana. Ee, tamam. Burada bir şey yokmuş. Şimdi bu, bu oyunun amacı nedir? Dayanabilmek mi? Aga be, aga be. Sen yatsan oğlum ne? Gecenin bir vakti ayağa kalkarsın. Bu oyun herhalde biraz kısa sürecek. Saat iki oldu. Şimdi buraya git. Halıda sürüklen. Poşu aç. Tamam, burada da yok, tamam. Şimdi buradan yine bu fake fake fake. Fake fake. Fake. Direkt açamıyorum ki. Neyse. Şuraya git yok. Bir oraya dönük. Flash flash flash. Çok güzel flash flash flash. Şimdi saat ikiye kadar dayan diyor. Ben böyle dururum. Yani dayanacaksak şuraya bak. Bak kesin burada. Abicim ne işin var burada? Bu turun. Abicim niye gitmiyorsun? Bak kesin burada. Oyun, oyun oynadık. Aç kamerayı. Evet. Tamam. Yatağına git. Şuraya bak. Yok ben şuradan. Tamam şuradan şuraya bir bakayım. Kesin burada bak.
Evet, biz oyuna girersek ne yaparız? Böyle yaparız. Kardeşim sen hayır mı? Şuraya bak. Tamam, oraya gidelim. Hadi git hemen. Saat dört sabah olacak. Bu evden taşınacağız arkadaşlar. Aha. Ulan, ulan seni şerefsiz. Git oğlum git. Ben de buraya gideyim bakayım. Burada da değildir artık. Açayım. Tamam, burada bir şey yok. Yani geri ne? Ulan şimdiden altıma situation oldum bile. Bak kesin burada. Uy. Tamam, burada da değil. Saat kaç olunca bitiyor ki oyun? Ne oluyor kardeşim? Ne bu tantana? Poppy Playtime'da yükleyeceğim ya sonra. Tamam. Tamam bu arada kapan aç. Tövbe station. Niye ışıklar böyle oluyor kanka? <gasps> Ananız. Ama bulmadı ki beni. Girmedi bir yere. Tamam, night bir. Şimdi top door. Net your stress. Bak. Gece on ikiye geri düştük. Bir de arkamdan geliyormuş. Aynısı benim. Valla arkamdan geliyormuş. Buraya çok bakalım geliyor. Orada bakın bakın. Abicim bak. Ha, tamam. Werner, Werner. Fortnite. Werner deyince aklıma Fortnite geliyor. Fortnite. Olur mu kardeş? Olmaz kardeş. Neden bilgisayar oyunu?
Bakalım. Şurada bir şey mi gördüm ben? Tamam, o değil. Yerine giderken niye alıyı gösteriyor bize? Ben buraya bir bakmak istiyorum. Gece bir. Şu an hala tamam. Şu an hala birisini görmedim. Tamam git. Flash, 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 flash. Back. Kardeşim sen nasıl bir odadasın? Kesin burada, kesin burada, kesin burada, kesin burada. Kesin burada bak. Tamam. Saat iki. Bana şu kapıda şu kapıda gibi geliyor. Git. Bak kesin burada. Gözümü kapat o iş. Tamam. Bak orada ışık var. Buraya bak bakmak istiyorum. Hayata bakmışım ben ışık. Bak zaten senin Freddy oyuncağın var. Senin hayatın Freddy olmuş artık. Yani şu dolabın içine bakalım. Bu dolabın içine hiç bakmamıştım. Bir şey diyeceğim. Dolabın içi niye boş? Kıyafetlerin yok mu? Orada kıyafet var. Oraya baktığımızda yok. Evet. İlginç. Bak. Abicim hep bu kapıda hissediyorum var ya. Video on dakika olsun. Kapatacağım da. Abicim hemen flash'ı. Tamam. Open the door. Açın kapıyı bak. Şuradan bir Jojo'ya bakalım Jojo'muz. <gasps> Ananı bilmem ne yapayım senin. Uyu bebeğim. Tamam, bir maceramızın da sonuna geldik. Kesin burada da zor. Ödüm, ödüm, ödüm. Gol, gay, gol, gay. Tamam, burada da yoksa. Saat dört oldu.
Tamam buradan çıkacak. Tamam buradan çıkabilirsin. Şaka şaka. Tamam. Tamam. Abicim yine aynı bak. Yemez artık ha. Saat gece beş olduğumuzda az önce de beşti. Önümüze biri çıktı. Allah'ım. Tamam burada da yokmuş. Kardeşim. Uf öf. Ah sıçtık. Gece beş oldu. Az önce de önümüze hayvan çıktıydı. Arkadaşlar bir dakika bekleyin. Ah. Evet arkadaşlar bakın. Kesin bak burada. Tamam burada değilmiş. Hemen geri çıkalım. Şimdi şu orta kapıda bana geliyor gibi görünüyor. Hemen gidelim. Gece saat altı olsa neden? Tamam burada. Aha gece. Ne oldu? Gece saat altı. E, sabah altı, tamam bu evden hadi. Defol git. Defol. Bitti mi? Şimdi Ay dört Dice Partisi. Burada ne yapıyordun? Evet. Bu bizim mekanımız ha. E kardeş. Üç boyutlu en kötü oyun. Really? Yo, stop. İngiliz bilmiyorum çok. Çok biliyorum da çıkmıyor. Yani. O benim çıkın benim. Ne alıyorsun? Az önce buradan bu kapıya bakaydın. Benim bibik. Abicim burada ne oluyor ya? Şimdi ödüm bakmamızdan yine karışacak. Buradaki abi kim? Sen beni mi takip ediyorsun lan? Ama senin...
Tövbe attention. Bu da herhalde onun babası. Buraya gidelim mi? Hı hı. İyi, biz burada sıkıştık yani. Aminim, biz burada ne yapmayı düşünüyoruz? Ne yapacağız biz burada aminim? Aminim bir şey yaptır bize aminim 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 aşağı. Friends. Abicim ağlama artık, beni de ağlatacaksın. Ya ben burada videoyu bitiriyorum ha. Çıkmıyorsan çık, çıkmıyorsan çıkma. Elma dersen bit. Armut dersen bit. Armut elma. Arkadan aşağı girilmiyor. Neyse bu videomuz da bu kadar da abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bye bye.